Merhaba arkadaşlar, Eftelyanin Mekikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaydırma mekikte daire modelin yapılışını yapacağız. Bunun için ben kaydırma şeklini aldım ve buraya otuz altı tane düğüm atacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş ve otuz altı. Çekiyorum şimdi. Burada daire modelinin üst kısımdaki yuvarlağını oluşturdum. Şimdi ortasının yuvarlağına geldi. Bunun için modelden tutuyorum ve buraya on beş tane düğüm atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Tekrardan yuvarlağımı çekiyorum. Kaydırma mekikte bu tür modellerde bir tığya ihtiyaç duyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra model bunun içine geçiriyoruz.
Şu şekilde elimin üstüne aldım. Şurada oluşan boşluktan ipimi alıyorum. Parmağımdaki ipi bırakıp yeni ipi geçiriyorum. Ve ilk önce bu şekilde alttan, sonra oluşan yerin, bakın arkadaşlar tekrar burayı göstermek istiyorum. Şimdi şu şekilde tutuyorum ben bunu. Buradan geçirip ve burada yeniden bir boşluk oluşuyor. Buranın arasından geçiriyorum. Ve bu şekilde de sıkılaştırıyoruz. Kaydırma mekikte daire modelimiz bu şekildeydi. Ee, şimdi bunun yazmaya nasıl geçirileceğini göstereceğim arkadaşlar. Sayımız otuz altıya on beş arkadaşlar. Kaydırma mekikte daire modelimiz. Yazmaya eklerken ilk olarak arkadaşlar bir defa zürafa geçin. İkinciye model ekleme yapın. Daha güzel olacaktır. Şimdi burada ben size daire modelin iki şekliyle eklenişini de göstereceğim. Birincisi e, ip bırakarak nasıl ekleniyor. Diğeri ipin hepsini kestiğimiz zaman şu şekilde nasıl ekleniyor diye. Bir tane buraya yeşille zürafa yaptım. Geriye dönüyorum. Hemen yanındakine geçiyorum arkadaşlar. Şu şekilde hafif bombe bırakıyorum. Hemen diğer yanındakine geçiyorum. Daire modeli eklerken ben beş tane bu şekilde bırakıyorum yazmalarda. beş tanesi yeterli geliyor arkadaşlar. Yani yeşilden beş tane yapıyorum araya. Şimdi ilk öyle, ilk olarak buraya alttaki ipi hepsini kesince nasıl ekleriz onu göstereceğim. Zürafayı yaptım. Geriye döndüm.
Şimdi modelimi alıyorum. Modelimin arka tarafını çeviriyorum ve şurada şuradaki boşluktan hemen buraya geçip tam dibine gelecek şekilde düğümümü atıyorum. Şu şekilde oldu. Şimdi hemen yanına yeniden bir bombe gibi yapacağız. Şu şekilde bakın. Şimdi araya beş tane yapalım yeşilden ve altta ip olursa nasıl eklenir onu göstereceğim. Bana kalırsa e, motifteki iple eklemeniz daha güzel duruyor. bir, iki, üç, bir yazmaya yüz yirmi tane yapıyorum arkadaşlar. Yeterli geliyor. Bu model genelde sade yazmalarda çok güzel duruyor. Instagram'da Eftelyanin Mekikleri adıyla bir hesabım var. Ee, yazmaya geçirilmiş halde orada da mevcut arkadaşlar. Görmek isterseniz tamamını. dört ve beş.
Araya ben bu kadar koyuyorum. Şimdi buradaki yeri model ekleme yeri olarak yapalım. Bir iki tane de fazladan yapacağım arkadaşlar. Modelin görünmesi açısından. Şimdi modelin eklenişini gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve şuraya altıncıya modelimin arka tarafını çeviriyorum. Aynı diğer modeldeki gibi buradan ve şuradan geçirip buraya iki tane doluyorum. En son çekerken bunun tam dibine gelmesi için şöyle bir ayarlayıp çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun duruşu bence daha güzel. Eğer sıfırdan yapacaksanız altta ip bırakmanız daha mantıklı. Bu şekilde de güzel oluyor tabii ki. Size kalmış, sizin tercihiniz. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videomda görüşmek üzere.